Çocuk gibi ağladı. O ağladı, ben ağladım. Konuşmaktan yorgun düştük sabaha kadar.
Ay canım ne güzel.
Gün ağrırken artık yorgunluktan gözlerim kapanıyordu. Hadi ben yatıyorum Kerim dedim. Duymamışım Kadir abinin geldiğinde.
Kerim de duymadı canım. Ben duydum, kalktım. Ayaküstü konuştuk öyle işte iki dakika. O da hemen yattı. <laughs> Bir yorulmuş. Öyle yorulmuş ki göreceksin. Çok iyi adam.
Çok. Ne oldu? Konuştunuz mu Ömer Hanım'ın söylediklerini?
Yok canım. Yani başımızda onca şey varken yeri zamanı mı?
İki saat uykuyla buraya bizimle geliyor ama.
Kerim'le konuşmak için kalktı o canım. Benim için değil ki.
Bize söylemediği bir şey mi var acaba? Çok korkuyorum bir terslik çıkacak diye.
Aman Allah korusun.
Yaşaranlar bu virajı da atlattık diye sevine dursun. Ben şu İzmir'deki suları bulandırayım biraz. Yolun sonu da göründü yavaş yavaş ama.
Öyle mi diyorsun?
E, G S M şirketlerinden de yakında gelir cevap.
Yeterli sinyal anlamadı diye cevap gelir. Ben ondan pek ümitli değilim.
Yok yok, ben umutluyum.
İnşallah.
Ne yapıyoruz buradan? Gül mutfağına mı?
Hı? İstiyorsan gideceğin yere kadar bırakayım seni.
Ha yok yok, benim bir işim yok. Ben aslında buraya biraz da seninle konuşmak için geldim.
Ne oldu?
Ya önemli bir şey değil, kötü bir şey değil canım. Bir de nasıl söyleyeceğimi bilsem.
Allah Allah, merak ettim ya.
Kerim biliyorsun, siz hayatıma girdiğinizde ben çok zor bir dönemden geçiyordum. Yani sadece eşimi değil, mücadelemi, hayata dair umutlarımı da kaybetmiştim. Sonra bir biçimde siz geldiniz. Yani iyi ki de geldiniz. Sayenizde deri değiştirdim ben.
Dertsiz başına dert aldın.
Hayır, hayır, alakası yok. Ailemin bazı sorunları var, onu da çözeceğiz. Hep birlikte geleceğiz üstesinden.
İnşallah.
Yani en çok da beni yanlış anlamandan korkuyorum Kerim. Yani durduk yere olmadı bu. Yani iyi niyeti suistimal değil, asla değil. Yani bir başkası olsa olmazdı. Yani Meryem Hanım olduğu için. Yani of, yani kayınvalidemle konuşmak bile daha kolaydı vallahi ya.
Söyleyeceklerim Meryem ablamla mı ilgili?
Ya ben aşık oldum Kerim.
Bak bu durumdan istifade değil, kesinlikle değil. Yani onun için gelip önce seninle konuşuyorum. Meryem Hanım'la konuşmadan önce.
Abi?
Eğer senin için de sakıncası yoksa ben bu duygularımı Meryem Hanım'la paylaşmak istiyorum. Yani Meryem Hanım da benimle aynı duyguları paylaşıyorsa ya bana da Allah'ın emriyle senden istemek düşüyor. Yani ne dersin?
Yani bu son zamanlarda duyduğum en güzel haber.
Yani kızmadın değil mi?
Yok abi, çok sevindim. Ben zaten seni babam gibi görüyordum. Şimdi gerçekten öyle olacak.
Ya dur bakalım canım, daha Meryem Hanım ne diyecek bilmiyoruz ki.
Ben şimdi gidip hemen konuşalım.
E konuşalım değil mi?
Evet.
Tamam hadi.
Boşuna saate bakma. Zamanında yetiştireceğiz.
Yok, onun için bakmıyorum. Özge'yi arayacağım. Biraz daha geçsin de arayacağım onları. Rüyamda bile onunla uğraştım.
Konuşabildin mi Nezihe Hanım'la?
Konuştum da işte anlattım ama keşke bir fırsat olsa da karşılaştırabilsem.
Kolay gelsin.
Sağ ol yenge.
Kolay gelsin.
Hayrola yenge?
Hiç vallahi biraz sahile indim. Uzun zamandır yürümüyordum. Elif de Rahmi'ye bıraktım. Öyle işte.
İyi geç.
Çay koyayım mı?
Koy vallahi. İçerim. Ee, nasıl işler? Yoğun musunuz?
Koşturuyoruz vallahi.
Mustafa'dan haber var mı?
Yok. Kerim yanında da açma şu konuyu ne olur.
Tamam tamam. Kerim neredeymiş ki?
Hale gittiler, gelirler birazdan.
Yani o bir kamera arkası yapan arkadaşımız e, devamlı sette işte çekimler yapıyor falan. O, boş zamanlarda ben de bir gün öyle bir şey geldi aklıma. Bir şey yapayım.
Merhaba.
Ne oldu, ne istiyorsunuz?
Asu ile konuşmak istiyorum.
Hacer yok.
Nasıl yok? Araba kapının önünde.
Arabasız gitmiştir. Sabah çok erken çıktı.
Efendim yenge?
Ee, Serdar merhaba. Mustafa yanında mı?
Yok hayır.
Allah Allah. E, gelmiş olması gerekiyordu.
Havaalanında bekledim bekledim, gelen giden olmadı. Dönüyorum şimdi. Onu arıyorum, bu numara kullanılmamaktadır diyor. Seni arıyorum, cevap veren yok.
E, sessizdeydi benimki.
Nerede peki bu? Senin de haberin yok. Başına bir iş gelmesin.
E, yok yok. Uçağı kaçırdıysa otobüsle geliyordur o şimdi.
E seni niye aramadı o zaman?
Halide anne dün gece fenalaştı. Belki de telaşlandırmamak için aramamıştır. Neyse.
Şimdi nasıl?
İyi iyi sağ ol. Serdar. Gelince söyle ona. Bugün almam gereken şeyleri aldım. Her şey yolunda.
Sizde bir şeyler var söylemiyorsunuz. Bir şey mi oldu yenge? Bana söyleyebilirsin, çekinme.
Yok yok. Bir işten haber bekliyorduk. Onun sonucunu aldık. Neyse dediğim gibi gelince söyle olur mu?
Peki söylerim. Görüşürüz.
Tamam. Daha sonra tekrar arayacağım seni. Haydi hoşça kal.
Allah kahretsin. Günlerdir uyutuyorlarmış bizi.
İstedikleri zaman buradan girip çıkıyorlarmış demek ki.
Biz de kek gibi kapıda adam tutuyoruz. Bizimki tünel kazıp kaçmış bile.
Niye kaçsın benim oğlum? Niye kapıda adamlarınız var sizin? Niye gözetliyorsunuz Mustafa'yı? Ne gizlisi saklısı var ki kaçsın? Size söylüyorum.
Sen elime düşersin Mustafa. Çok oyaladı bizi, çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.